Hırıltılarla bizi kesiyorlar. Türkiye'yi kesiyorlar. Yok federasyon yapıyorlar. Buna da medya angajı olmuş. İş adamları susmuş. Hiç sesini çıkartan yok. Yani Halk T V ulusal bir iki yerde olmasa bu da duyulacak gibi değil. Ben bir de şeye şaşırıyorum. Yani şeye verilen A K P'ye oy vermiş kitlelere de şaşırıyorum. Yani şimdi bunlar hani Tayyip Erdoğan yani yani ne çıktı? Yani ne diyecekler? Bunca yıl bana oy verdiler. Bir ülke oy vererek bölünür mü? İşte oy vererek bir ülke bölünüyor. Bir ülkeye, bir partiye oy veriyorsun, partin seni bölüyor. Ve sen bunun karşısında hiç sessiz kalıyorsun, bir şey yapamıyorsun. Bu olabilir mi?
A K P'ye oy verenler açısından söylüyorsunuz.
A K P'ye oy verenlerin şimdi nasıl baktıklarını, yani nasıl baktıklarını, hayat, Tayyip'e, bize, dünyaya ne düşündüklerini.
Bir hayal kırıklığı yaşamamaları size mi hayal kırıklığı yaratıyor?
Yani merak ediyorum ne düşünüyorlar. Yani bu kadar olur mu yani? Bir parti bütçeni yemeyle kalmadı, derelerini, bilmem nelerini, yüz milyar dolar cari açık, hepsini bırak. Bir partiye oy veriyorsun, parti seni bölüyor. Federasyon lafını söylüyor. Diyor ki Kürdistan. Tayyip Erdoğan Bey diyor ki burası diyor Kürdistan denilir diyor buraya diyor Osmanlı'da eskiden. Doğru denilir. E, Anadolu topraklarında Rumeli denilir. Yani Anadolu toprakları var ya, buraya da Rumeli deniliyor. Mevlana Celaleddin Rumi denmesinin sebebi de odur. Yani belki izleyicilerden, genç çocuklardan <laughs> bilmeyen olur. Anadolu'nun eski adı, kalıcı adı diyelim, Rumeli. Şimdi buraya da Rumeli deniyor diyor. Rumlarla bir sürece girelim. <laughs> Rumlarla da masaya oturalım mı yani? Bir de bu söylediklerinizin üstünden bir cumhuriyet geçmiş. Saati ve vakti, zamanı gidip cumhuriyet öncesine koymak ve oraya şey yapmak, odaklamak, bu kadar kandırmaca, bu kadar yalan olur mu?